Evet, Ocak ayından itibaren yapımı devam eden kaçak yapılaşma ile ilgili daha önce de sizlerle defalarca paylaştığımız gibi biz ilgili mevzuat gereği yıkım işleminin gerçekleşmesi için bugün Büyükşehir Belediye'mizle beraber ekiplerimiz alana gittiler. Tüm prosedürleri yerine getirdik. Ancak alanda sizlerin de gördüğü güvenlik tedbirlerinin alınmadığı, emniyet güçlerinin olmadığı, kimliği belirsiz kişiler tarafından yolların kapatıldığı, barikatlar ve bir kişi kalabalığı olduğu süreci bilgisi geldi. Bu kapsamda sabah elimize ulaşan bir yazıyla beraber kaymakamlık tarafından alanda emniyet güçlerinin görevlendirilmediği, yıkımın ileri bir tarihe ertelenmesi ve bu kapsamda değerlendirme yapılacağı bilgisiyle beraber yıkımın ertelenmesi görevi iletildi. Tabii bizler tutanaklarımızı tuttuk. Yine Emniyet Müdürlüğümüze taleplerimizi yaptık. Yıkım işleminin dışında alanda şu an yolları kapatan, barikat kuran, kim olduğunu bilmediğimiz bazı gruplar var. Bununla ilgili de bildirimlerimizi yaptık ama bugün geldiğimiz noktada Ocak ayından itibaren kaçak bir yapının devam ettiği, her türlü ceza süreçlerinin yürütüldüğü, mahkeme kararlarına rağmen yıkım işleminin 3. 4. kez yapılamadığı bir süreçten bahsediyoruz. Burada İzmir Büyükşehir Belediye'mizle beraber Karabağlar Belediyesi olarak görevimizi sonuna kadar yerine getirmekle ilgili süreçleri yürütürken ilçemiz sınırları içerisinde her türlü kaçak yapı ile ilgili mücadelemizi yürütüyoruz. Aynı prosedürleri yürütüyoruz. Yıkım işlemini gerçekleştiriyoruz. Ama bugün bu bina ile ilgili dördüncü kez bugün yine geldik ve yıkım işleminin ertelenmesiyle beraber süreç sonuçlandı. Çünkü alanda güvenlik tedbirleri yok, emniyet birimleri yok ve alanda kimliği belirsiz kişilerin oluşturduğu fiili bir durum var. Bununla ilgili ilgili kurumların gerekli çalışmayı yapmasını bekliyoruz. Bu yapıyla ilgili elektrik, su, ruhsat herhangi bir bağlantısı ve izni olmadığını ısrarla dile getiriyoruz. Bu kapsamda kullanılan elektrikle de ilgili ilgili birimlere yazışmaları yapıp elektrik bağlantısının kesilmesi noktasında da suç duyurularımızda bulunduk. Ancak geldiğimiz noktada Karabağlar Belediyesi olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak bugün sizlerin de gördüğü gibi yıkımın ertelendiği bir sürecin içerisinde can ve mal güvenliğinin sağlanamadığı, ekiplerimizin kimliği belirsiz kişiler tarafından görevlerinin yapmasının engellendiği fiili bir durumla karşı karşıyayız.
Şimdi aslında şu an itibariyle de görüyoruz ki aktif bir şekilde yurt devam ediyor. Elektriği de var, suyu da var. Nasıl sağlıyorlar?
Bu konudaki soruyu biz de ilgili birimlere sorduk. Kaymakamlığımıza, Emniyet Müdürlüğümüze, elektrik ve su bağlantısı ile ilgili birimlere. Büyükşehir Belediye'miz ya da ilçe belediyemizden alınmış bir yasal izin, ruhsat, bağlantı yok. Dolayısıyla yasa dışı bir kullanım söz konusu. Bununla da ilgili mevzuat kapsamında suç duyurularımızda bulunduk. Burada Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyemizin yetki sınırları dahilinde tüm şartları zorlayarak, tüm yazışmaları yaparak çalışmalarımızı yürütmemize rağmen ilgili kurumların yetki ve sorumluluğunda olan konularla ilgili çalışmalar yerine getirilmemekte. Bu noktada bizler de bu soruları aynı sizler gibi soruyoruz ve bu cevapların verilmesi kamusal olarak da görevimizin yerine getirilmesi noktasında ilgili kurumların gereğini yapmasını bekliyoruz.
Son bir sorum.
Evet, Sayın Başkan, şunu sormak istiyorum. Kolluk kuvveti gerekli güvenlik önlemleri alınmadı. Bununla alakalı olarak size bir gerekçe sunuldu mu?
Sabah elimize ulaşan yazıda güvenlik güçlerinin ülkenin içinde bulunduğu durum nedeniyle güvenlik gücünün verilemeyeceği, bu kapsamda da yakımın ileri bir tarihe ertelenmesi halinde konunun yeniden değerlendirileceği şeklinde bir yazı elimize ulaştı. Bu yazıyı da sizlerle paylaşacağız. Dolayısıyla bu kapsamda yasal olarak ilgili kurumlar gereğini yerine getirmediği sürece emniyetle ilgili çalışmalarda bizlerin yıkım işlemini gerçekleştirmesi mümkün değil. Çünkü belediye güçlerinin, zabıta kolluk kuvvetlerinin bu anlamda bir yetki ve sorumluluğu yok. Biz bu anlamda ilgili mevzuat gereği de, yasal sorumluluklar gereği de kaymakamlığımızın, valiliğimizin, emniyet müdürlüğümüzün gerekli tedbirleri alarak görevimizi yerine getirme noktasında bizim önümüzü açmasını bekliyoruz. Bu konuda hazırız. İlgili çalışmalar yapıldığı andan itibaren Büyükşehir Belediye'mizde biz de yasal sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Tıpkı bugüne kadar Karabağlar'da kaçak yapılaşma ile ilgili diğer binalarda yaptığımız yıkım işlemleri gibi aynı prosedür o binalar için de geçerli. Biz yıkım işlemlerimizi gerçekleştirdik ama bu kaçak yapı ile ilgili bu süreci gerçekleştiremememizin sebebini ilgili kurumların cevaplamasını bekliyoruz.
Onlar da bize bakıyorlar şimdi orada.
Bak.
Bizi çekiyor, içeridekiler bize bakıyor.
Baksınlar.
Nasıl?